İbo ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi şimdi bu herif hasta ya, ben dedim buna buz biraz ölür mü ölür başımıza kalır diye korktum onu.
Yürü git. Bana yalan söyleme. Acıdın değil mi? O sana acıdı mı İbo? O bize acıdı mı? Şimdi gidiyorum. Geri geleceğim. Eğer ötersen... Koy lan koy. Koy.
Al bunu yarana koy. Oraya koy. Koy onu buzu orada. Koy koy. Hiç sevmiyorum seni ha. Vallahi. Koy buzu. Ağrır yoksa.
Evet. Hüseyin'i hallettiğimize göre sıra kimde? Kimi indiriyoruz?
Polis diyordun, adam öldürmeyeceğiz diyordun.
Kardeş şu benim arabayı.
Bas git.
Vay be. Hiç zaman geçmemiş sanki.
Ah. Geçse ne olur oğlum? 1000 yıl geçse kardeşiz biz.
Öyle de ben yokken bir sürü şey olmuştur şimdi. Anlatsanız arayı kapayım biraz.
Sen yokken.
E kardeş değil miyiz biz? Bir şey olsa benden saklamazsınız herhalde ha? Sarı.
Herhalde. Sen yokken işte dükkan açtık biz, ticaret adamı olduk artık icabında.
Başka?
Araba aldık. Oo fena.
Ha, iyiymiş. Başka?
Başka yok. Başka bir şey yok.
Ben duydum ama bir şey.
Bilek güreşi yapmıyormuşsunuz artık.
Hah. Yanlış duymuşsun aga. Yapıyoruz, yapıyoruz da yenilmiyoruz artık. Gel, gel alayım ifadeni, gel.
Başla. Bir yandan başlayayım ben. Polisi soruyordun demin.
Boş ver aga polisi, demedim mi?
Değil mi? Yok bizim korkacak bir şeyimiz.
Yok.
Bir ipucu falan bırakmadık arkamızda.
Bırakmadık.
Olsa çünkü derdin sen bana.
Derdim.
Çünkü kardeşiz biz. 1000 yıl geçse kardeşiz değil mi?
Öyleyiz dedik ya.
Sen yapsan bir şey saklamazsın benden değil mi? Değil mi?
Ne diyorsun aga sen?
Saklamadın mı?
Saklamadım.
Kim konuştu o zaman İrfan'la?
Bağırma lan. Bekle. Sıra sende. Konuştuysak konuştuk. Hesap mı vereceğiz?
Delirdin mi sen? Polisten öğreniyorum oğlum İrfan'la konuştuğunu.
Polis mi?
Tanıştırayım. Gurur Kutay. Organize. Sen nasıl kafana göre ipucu bırakırsın arkanda?
Bırakmadım. Telefonu aldım, kırdım, attım. Kart da aha burada.
Ver şu kartı ver.
Emreder.
Tamam. Bu iş bu kadar.
Ecevit. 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 Dur bir, dur bir, dur.
Verecek mi kartı?
Ya dünkü çocuk muamelesi yapma bana. Ben de biliyorum o kartın bir gün bir işe yarayacağını.
Bir bildiğin yok. Daha en başından beri yalan dolansın Sarı. Hepimizi yakalatmadan bitireceğim bu işi.
Ha bıraktım diyorsun yani ha? Boşuna öldü ha Zeki. Biz onca sene boşuna çektik.
50 tane yalan söylemeden önce düşünecektin onu.
Ne ellisi lan? Ne zaman yalan söyledim ben sana?
Abi bir durun Allah aşkına konuşalım.
Sordum mu lan sana? Sen de her defasında gözümün içine baka baka yalan söyledin. Hala da söylüyorsun. Bu iş bitti zaten Sarı. Hüseyin'e gidiyorum ben.
Sana bir şey diyeyim mi? Bence sen haklısın kardeşim. Bence sen defol git. Hani gittin ya seneler önce biz bu kadarken. Dönmedin ya geri. Bu çocuğun bana ihtiyacı var demedin ya. Bu çocuk bana abi dedi demedin ya. Yalnız mı, hasta mı, bir şeye ihtiyacı var mı diye düşünmedin ya hiç. Kendini kurtardın ya bizi satıp. İşte aynı öyle. Gittin ya. Niye gittin? Bakma bana. İşte öyle defol git. Sen defol git.
Hoşça kal arkadaşım. Sana mutluluklar. Ahu'yla.